Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün köpeklerimi tanıtacağım. Bu Ares. Bizim Ares gel. Cinsini bilmiyorum. Herhalde ama av köpeği gibi cins. Gel Ares. Erkek bir köpek. Kulübesini şöyle göstereyim sizlere. Böyle bir şey kulübesi. Suluğu vardı, parçaladı. Sonra burada bizim tavuklarımız var. Böyleler. Dur Ares. Arkadaşlar şimdi bizim Sivas Kangalımızın yanına geçelim. Şimdi orijinal yani Sivas Kangalı'nın yanına geldik. Adı Şila, daha 10 aylık olmadı. Bu ay bitince 10 aylığa giriyor. Dişi bir köpek. Ya kulüp yeri şöyle, şu arka tarafta da var. Gösteremem, üzerime falan atlıyor. Bu Şila'mız. Şu kulübesi. Şu da bizim kırma köpeğimizin, melez olan köpeğimizin kulübesi. Çok agresif bir köpek o da. Şila'nın fizik yapısı, görünüşü muhteşem. Kilosu da olması gereken kadar, tam olması gereken kadar aynen. Ama bir aylığına göre biraz fazla olabilir. Şu baldırlar çok büyük. Şimdi Karabaş'ın yanına gidelim. O da iki erkek var. Ay üç erkek Ares'le birlikte, o küçük. Şimdi kırma köpeğimiz Karabaş'ın yanına gidelim. O da bir kangal kırması erkek. Bu da Karabaş arkadaşlar. 1,5 yaşında. Şu baldırlar falan bakın. Bayağı kalın. Buradaki bizim en baldırlı köpeğimiz Karabaş. Gel Karabaş. Çok zıplıyor. Boyu kısa kaldı biraz. O da kırma olduğu için. Ama bence tam uygun kilosuna ulaşmış. Şimdi Duman'ın yanına geçelim arkadaşlar. Karabaş gel oğlum, seni bir seveyim. Gel. Şimdi o zaman bizim Duman'ın yanına geçelim. Bu bizim Duman'ımız. Çok yaklaşmayacağım çünkü çok saldırıyor. Böyle bir şey. Çok agresif normalde. Bize şu an bir şey yapmıyor. 1,5 yaşında erkek. Adı Duman. Arkadaşlara gösterdiğim Karabaş'la Duman'ı Biz şeyken aldık. Böyle 5-10 günlük falanlardı. Yok, 7-8 günlükken aldık. Bu dumanı bir de karabaşı. Oradaki Sivas Kangalı Şila da bize 15 günlükken geldi. Bayağı büyüktü ama 1-2 aylık zannettik biz. Ben bir uzaklaşayım, bana saldırır. Şimdi Ares'imizin yanına geçeceğiz. Çok ağlıyor, sevilme delisi. Yalnız kalamıyor. Buraya çıkarmak istiyorum ama köpekler sıkıntı. Şimdi ısırabilirler. Şila onu ilk gördüğünde, ya bizim değil daha doğrusu da o. Böyle bir 7-8 gündür bizde. Sahibi bize bıraktı bir süreliğine. Bir işi varmış. Ondan bize kalıyor. <laughs> Şila maşallah. Çok şey ya. Tam şu. Bizde eskiden de bir köpek vardı. Karabaş'tı adı da. Yine ama zayıftı biraz. Çoban köpeğiydi. Böyle 8-9 yaşında falan geldi bize. Bir de bizim şey vardı, böyle üşengeç koymuştuk adını. Bir köpek var böyle, nasıl diyeyim size, bayağı büyüktü böyle ya. Kilosu falan 80'in üzerindeydi herhalde. Bir de şeydi. 1 metre vardı herhalde yerden yüksekliği. Abartma diyeceksiniz ama gerçekten öyleydi. Ama hiç saldırgan değildi. Çok uysaldı, hatta bir kere tasmasını çaldılar köpeğin. Köpek av bile dememiş. Şila öyle mi? Şila arkadaşlar saldırmaz. Gündüz saldırmaz. Akşam Şila aslan kesiliyor böyle. Ben bile korkuyorum. Kulaklar dikiyor. Böyle kafayı yiyor akşamlar falan. Baldırlar çok güzel. Kapak resmi yapar Şila. Kapak resmini Ares'te yapabiliriz. Gel Karabaş. Karabaş çok yemekçi bir köpek. Korur. Çok iyi korur ama sizi hiç doymaz. İki kasa her gün bu köpekler böyle bir iki kasa yem yiyorlar. Ama Karabaş doymuyor, ağlıyor. Öbür ikisi doyuyor. Ares'in özel maması var. Bayağı herhalde pahalı bir şey. Ondan var. Ares'e ondan veriyoruz. Sahibi getirtiyor. Biz de Ares'e döküyoruz ama hiç doymuyor. Aynı Karabaş'a çekmiş. Arkadaşlar şimdi Ares'in oraya geçelim. Hadi o zaman geçelim.
Şimdi geldik Ares'in yanına. Ares. Ares'in zinciri böyle, tasması falan. Dur Ares. Jack Russell'a benziyor ama değil. Jack Russell'lar daha kısa oluyor. Bunun boyutu. Renkleri şu siyahlığı benzemiyor. Kapıyı şimdi açayım diyeceğim de çok güzel muatlıyor. Tavuklarımız, mısır döktük. Arkadaşlar böyle. Maşallah. Çok güzeller. Hepsi dişi, hiç erkek yok içlerinde. Ares. Ne yaptın oğlum? Oğluşu. Oğluçu. Isırmıyor kesinlikle. Ya bu köpek hem bana alışık değil ama ben bu köpeği 3, 4-5 gündür görüyorum. 5 gündür görüyorum. 7 gündür görüyorum. Bu köpek 14 gündür bizde. Ya herhalde 14 gündür, bayağıdır bir bizde. Ama bana alıştı. İlk geldiğinde bunu sevdim. Hiçbir şey yapmıyor. Daha eğitim falan yok. Pisliklerini çekmeyeyim. Böyle bu da tavuklarımızın bahçesi. Şurada borular var. Arkadaşlar tarlamız bu da. Hava bugün biraz yağmurlu. Günlerden de cuma. Gel. Gel oğlum. Gel. Ama arkadaşlar böyle bununla oynarken bununla dans edeceksiniz. Yoksa ısırıyor. Ayaklarını kaldırıp ben buna dans ediyorum oynarken. Değil mi oğlum? Böyle arkadaşlar. Köpüşlerimiz de. Ares gel. Şila arkadaşlar, oradaki gördüğünüz Sivas Kangalı Şila çiftleşecek kışın. Kızana gelince. Yavrularını tabii vereceğiz. Arkadaşlar bir erkeği ben kendime ayıracağım. Bir erkek bir dişiyi de erkek köpeğin sahibi alacak. Köpeğin adı da erkek Barut. Çok güzel bir şey. Gel. Ares. Ares'le mi çiftleştirsek arkadaşlar ya? Çok güzel olur. Yavruların rengi Ares. Boyutlar. Ay yavruların boyu Ares. Sonra tipleri falan Şila. Çok komik olurlar.
Herkes sorar bebek mi bu diye, değil mi Ares? Ares av köpeğine benziyor. Aşıları tam. Buradaki köpeklerimizin üçünün kuduz aşısı eksik. Öbür parazit aşısı falan. Herhalde her şey tamdı. Bunun her şey tammış zaten. Gel oğlum. Böyle bir şey, köpekler avlıyor. Tavuklar oradan çok bağırdı ya. Ne oldu? Kabarıklar. Daha bunlar çok büyük değil öyle civciv yapacak kadar. Ama yumurta yapıyorlar. Kuluçka zamanına daha denk gelmedik. Daha küçük oldukları için sadece yumurta yapıyorlar. Gel Ares. Ares çok güzel ya. Bir de nazar boncuklu tasması var. Nazar değmesin diye oluşuyor, değil mi? Değil mi? Ares gel. Arkadaşlar Ares sinirlenince ısırıyor. Ve onu bağlıyor. Şimdi üzüldü. Seni mi seveyim? Allah ısırıyordu. Gel Ares. Böyle tavuklarımız. Allah, kamera düşüyordu. Arkadaşlar. Ares gel. Ares. Gel Ares. Böyle bir şey. Arkadaşlar. <laughs> Kocaman yap. Ares kocaman. Ne kadar. Gel Ares. Araba kadar Ares. Gel. Ares deyince insan bir şey oluyor. Böyle misal benim köpeğim Ares var deyince zannediyorsun ki böyle siyah bir pitbull. Siyah pitbull ama çıkan şey küçük. Değil mi lan? Ama olsun. Çok iyi askı yapıyor. Bir ip tutturdum. Bir kere ya çekemedim. Bayağı güçlü bir şey. Ben zorluyorum. Bir gün hatta onun videosunu yaparız. Bir askı yapıyor, pitbull gibi bırakmıyor ölene kadar. Ve pitbull değil, Red Noise'a benziyor biraz ama Red Noise'lar arka turuncu oluyor. Pitbull melezi de değil. Herhalde şey, av köpeği gibi bir şey arkadaşlar. Ben bir kamerayı durdurayım.